Büyük bir aşka ev sahipliği yapıyor. Ne aşkı mı? Ördek Nazlı ve Kibar'ın aşkı.
Birinin adı Nazlı, diğerinin adı ise Kibar. Sahibi tarafından yaz tatilinde yeğenlerim oynasın düşüncesiyle alınan bu sevimli ördekler okullar açılınca yalnız kalmışlar. Bir ara sahipleri tarafından kesilmek istenen ördekler için Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan hayvanat bahçesi adeta bir ışık olmuş. Hayvanat bahçesini gezen ve buradaki doğal ortamdan etkilenen ördeklerin sahibi burada iyi bakarlar düşüncesiyle son anda Nazlı ve Kibar'ı kesmekten vazgeçmiş.
Bu ördekleri biz yaz tatilinde yeğenlerimiz için almıştık, satın almıştık küçükken. Bunları büyüttük biz. Toplam 5 aylık oldular. Bir dişi bir erkek, dişi olan yerli ördek, erkek olan ise Pekin ördeğimizdir. Bunları biz zaten büyüdükleri andan itibaren kesmeyi düşündük ama burada da tabii Kayseri içerisinde Anadolu Harikalar Diyarı içerisinde bulunan hayvanat bahçesine bağışlamak istedik.
Sahibi tarafından koli içerisine konulan ve hayvanat bahçesine getirilen sevimli ördekler yetkililere teslim edildi. Resmi işlemleri tamamlandıktan ve teslim tutanağı düzenlendikten sonra veteriner hekim Hilal Akbaş nezaretinde teslim alınan ördekler ilk olarak sağlık kontrolünden geçirildi. Veteriner hekim Hilal Akbaş, ördeklerin sağlık açısından bir süre karantinada kalacağını söyledi.
Şimdi onlardan birer kan alacağız. Bazı bulaşıcı hastalıklar yönünden ari olduklarından emin olduktan sonra diğer ördeklerimizle bir araya getirebiliriz. Öncesinde bir süre karantinada kalacaklar. Kan sonuçlarını değerlendirip 3-5 günde müşahede altında tuttuktan sonra diğer ördeklerin yanına koyabileceğiz.
Tahlil için
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Erciyes AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Murat Cahit Çıngı, Erciyes Kayak Merkezi